Değerli arkadaşlar, ülkemizin en büyük potansiyellerinden biri de turizm. Turizm alanında şimdiye kadar görülmemiş büyüklükte bir atılımı başlatıyoruz. Projemizin turizm kümesi altı milyar dolarlık bir yatırımla hem bir cazibe merkezi haline gelmemizi sağlayacak hem de yetmiş beş bin kişiye doğrudan istihdam sağlayacak.
İkinci Yüzyıl Türkiye İnşa Projeleri. Turizm Kümesi. Mersin-Adana ortak sınırlarında yer alan özel bölge yatırımcıları ve iş dünyası için elli bin yatak kapasiteli bir alandan oluşuyor. Eşsiz mimariye sahip ultra lüks otelleri, dünyanın en güzel sahil plajları, marinası, kongre merkezleri, free shop mağazaları, dünyanın en önemli moda markalarının yer aldığı A V M'ler, restoranlar, önemli turnuvalarda ev sahipliği yapacak golf sahaları ve sosyal donatıları ile zenginleşen turizm kümesi hem bölgenin konaklama ihtiyaçlarını karşılayacak hem de ülkemizin dünyaya açılan yeni yüzünün yeni vitrini olacak. Turizm kümesi altı milyar dolar yatırımla yetmiş beş bin kişiye doğrudan üç yüz bin kişiye dolaylı iş imkanı sağlayacak. Yat Limanı. Akdeniz'in en büyük ve en modern marinalarından birini kuruyoruz. Hedefimiz özel ekonomi bölgesinin sahip olduğu güvenli ve ucuz olanaklarla Akdeniz'de bağlanma limanı bulamayan üç yüz bin yatın önemli bir kısmını ülkemize çekmek. Kurvaziyer Limanı. Doğu Akdeniz'in en büyük kurvaziyer limanını kuruyoruz. Dünyanın en büyük ve en lüks kurvaziyer gemilerini bölgeye getirerek Mersin ve Adana bölgesinin kültür turizminin başkentlerinden biri olmasını sağlıyoruz. Aynı anda beş yolcu gemisi yanaşabilecek. Liman etrafında restoranlar, müzeler, alışveriş merkezleri, sosyal ve kültürel alanlar yer alacak. Kurvaziyer limanıyla beş bin kişiye doğrudan, on beş bin kişiye ise dolaylı iş imkanı sağlayacağız.
Cumhuriyetimizin geleceğini birlikte kuracağız. Türkiye Cumhuriyeti ikinci yüzyılına hazır.